Merhaba arkadaşlar. Bugün apartmanda bir gün geçireceğiz. Apartmandayım. Şu an. Burada kaç saniye kalabilir bilmiyorum. Şu an aşırı karanlık arkadaşlar. Çok yani çok bilmiyorum ne olabilir ama şu an bilmiyorum. Ne yapabiliriz bilmiyorum hiç. Neyse size şöyle bir yere sabitleyeyim. Çünkü elimde tutuyordum arkadaşlar. Ve arkada ses gelebiliyor. Çünkü arkadaşlar Ruslar burada. Ruslar yaşıyor aslında yukarıda, hemen orada. Biraz ses gelebiliyor yani. Bilmiyorum ne yapabilirim. Hiçbir haberim yok. Ne yapacağım bilmiyorum. Arkadaşlar siz de bu videoyu lütfen like atıyorsunuzdur. Vallahi ben de burada kalacağım iki saat falan. Ee, bilmiyorum ne yapabilirim. Sesler çok geliyor arkadaşlar. Sesler çok geliyor. Biraz ben korktum ama neyse. Şöyle. Şöyle. Biraz kapıyı çalalım. Şuradaki biraz. Neyse siz bu videoya abone olun, like atın. Şimdi aşağı iniyorum bir kat aşağı. Bir ses. Evet. Çok ses geliyor. Neyse boş verin orayı. Arkadaşlar bu videolar devam edecek. Neyse biz şu an burada kalıyoruz arkadaşlar. Bilmiyorum kaç saat kalabilirim ama hiçbir haberim yok arkadaşlar. Siz de bu videoya abone olun lütfen, bakın. Çok çok yani çok iyi videolar çekeceğim ben. Evet arkadaşlar. Siz bu videoya kaç like atarsanız o kadar güzel videolar çekeceğim arkadaşlar. Videonun başından gördüğünüz gibi ne yapacağız? Kalacağız arkadaşlar. Bir saat apartmanda kalacağım. Bunu bilmiyorum ne yapsam ki. Yani bilmiyorum. Şöyle biraz daha aşağı iniyorum. Evet. Şu an dışarı çıkamıyorum. Ama şu an video çekebiliyorum arkadaşlar. Bu çok iyi bir video olabilir arkadaşlar. Biliyorsunuz diğer çalışmalarımda da öyle yapabiliyorum. Bye bye. Burada kaldım ben. Bye bye. üç dakika kaldım. Bye bye.